Evet, mümine kızlarınızdan öyle demişsiniz zaten. Vallahu a'lemu bi imanikum. Zaten Allah imanınızı en iyi bilendir. Bu zaten oraya gitmedi. Vav için iyi gitmedi zaten. Vallahu a'lemu bi imanikum.
Zaten Allah'tır.
Yoksa Allah imanınızı en iyi bilendir de denebilir vav için. Yoksa Allah'tır imanınızı en iyi bilen. İfade öyle esasında. Vallahu a'lemu.
Yoksa bilemiyor gibi anlaşıldı.
Yani orada bir vav var. Vallahu a'lemu bi imanikum. Yani Cenab-ı Hak demek istiyor ki yani o vav'ın mana,
Oysa Allah imanınızı en iyi bilendir de biraz daha.
oysa Allah imanınızı en iyi bilendir.
Allah'tır imanınızı bilen.
O tam, ya vav'a bir mana bulalım, ondan sonrası kolay.
Oysa daha biraz daha.
Nitekim
Nitekim Allah, nitekim daha kaçamak.
Zira Allah'tır iman.
Zira deyince gerekçe varmış gibi.
nitekim Allah imanınızı en iyi bilendir.
Evet, öyle de benim peki. Oysa deyince sanki önceki hükmü batırır gibi yani. Sanki önceki yanlışmış da vazgeçiliyormuş gibi. Nitekim Allah'tır
Allah en iyi bilen.
imanınızı
En iyi bilen.
en iyi bilen.
Diri kalacak.
Yani siz bir araştırma yapacaksınız ama bu görünür de sadece mümine mümine, yoksa nereden bileceksin imanının gerçek düzeyini, varlığını, yokluğunu? Demek istiyor ki bunu kendini ben gerçekten imanı araştıracakmış gibi vazifeli sayma. Görünürde bakacaksın, tamam.
Ama en azından kafir arama yani.
Tabii en azından kafirim diyen
Halk arasında çok kötü bir düşünce var hocam. Ben alayım da ben o Müslüman yapayım, sevaba gireyim diye. Onun için pek bir ara moda olmuştu. Pavyondan karı çıkarıyorlar, bunu Müslüman yapıyorlar bilmem ne falan filan. Aslında hoşuna gittim demiyor da şeyleri öyle yapanlar vardı.
Hocam o Allah'tırdan ziyade Allah imanınızı en iyi bilendir.
Vurgu oluyor.
yani vallahu a'lemu bi imanikum ayetteki ifadesi öyle.
Evet.
Nitekim Allah'tır imanınızı en iyi bilen. Yani siz değilsiniz zaten en iyi bilen. Allah'tır en iyi bilen. Siz görünür bir şekilde mümin olduğunu bildiğiniz birini alabilirsiniz. Mümin olduğunu deklare eden. Ba'dukum min ba'd. Bazınız bazınızdansınız. Ba'dukum min ba'd. Fenkihuhunne. Dolayısıyla onları Ehillerinin izniyle nikahlayın. Fenkihuhunne biizni ehlihinne.
Hocam bizde ehil farklı anlaşılıyor. Ehli desek belki de ehil.
Ehliyet sahibi olan gibi oldu.
Ehil dediğimiz zaman işin erbabı gibi ya da işi bilen birinin izniyle nikahlayın gibi.
Ehillerinin. Atarız bir dipnot ailelerinin diye aşağıya.
Sahipler.
Dolayısıyla
Ehli desek, ehil değil de ehli desek,
Sahiplerin desek
onları
ehillerinin değil de ehillerinin, ehlilerinin, ehli.
ehlilerinin,
Ehli, hangi?
Tabii ehli biraz sahip anlamıyla tabii.
Ehil ayrı, ehli ayrı hocam.
Tabii.
Yani, evet.
Kim iman ehli diyor ya, imana sahip olan kişi demektir.
ehlilerinin izniyle.
Ehli, evet.
Tamam, bu oldu şimdi. Bu diğerinden biraz farklı.
Tamam.
ehli beyt
Dolayısıyla onları ehlilerinin
Ehli başka, ehli başka.
Erbabı ya.
izniyle, ehli, onun ailesi, ehliler.
Ehli beyt diyoruz hocam işte normal.
Beytin evi.
Ehil beyt demiyoruz.
Tam anlıyorum da ehlilerin izni oldu mu şimdi? Tamam.
Oldu hocam.
Peki. Dolayısıyla onları ehlilerinin, sanki bende şöyle hem ehlide bir izafet var hem de sonuna bir nin izafet, çift izafet varmış gibi geldi.
Hayır, bu Türkçe'de böyle kullanıyoruz yani.
Ehlilerinin izniyle biz
Ehli olanların izniyle olsa ehli olanlar.
Hocam bunun Türkçesi evcilleştirilmiş
ailelerinin izni,
Sahiplerine.
ehliler ilişkileri o zaman.
ehlilerinin
Ehil ayrı.
Nuh Aleyhisselam diyor ya, o benim ehlimdendir, ailemdendir.
ehil,
O manaya.
evet.
Ehli demek sahip anlamıyla, oraya mensup anlamıyla.
Şimdi ehlideki i ne iş görüyor burada, ben onu anlamadım. Onun ehli demek değil mi? Ama sonunda bir de nin koyduk bak. Nın nın oldu şimdi. İki tane nın nın oldu. Onun ehli.
Ama Türkçe'de böyle kullanılıyor.
Öyle mi? Peki.
Sizin dediğiniz şekilde olursa ehil dediğimizde ehil bizde farklı anlaşılıyor. İşin erbabı, ustası,
Erbap oldu.
Peki.
bileni gibi. Ehli dediğimizde bizim anladığımız şekilde anlaşılıyor.
Dolayısıyla onları tamam. Eğer yanlışı varsa bu şey Mehmet abinindir. Dolayısıyla onları ehlilerin izniyle nikahlayın.
Bir gün 200 sonrası sonra düşürür değiştirebiliriz ha.
Olur, değiştirir. Fenkihuhunne biizni ehli. Dolayısıyla onları ehlilerin izniyle nikahlayın.
Sahiplerini desek olmuyor değil mi?
Ayette nikahlayın diyor Cenab-ı Hak. Fenkihuhunne biizni ehlihinne ve atuhunne ve verin onlara ucurahunne bil ma'rufi ve onlara ücretlerini, tabi onlar dişi, biz gösteremiyoruz burada. Onlara ücretlerini
Maruf şekilde, iyi bir şey.
maruf üzere verin. Ve atuhunne ucurahunne bil ma'rufi.
Noktalı virgül. Muhsanatin. Şimdi geçiyor onlara. Onlar ne olacak? Bu marufla ilgili daha önce de dipnotlarımız vardı. Alır geliriz hemen. Maruf. Ne demişiz? Kuran ve sünnete uygun olduğu bilinen şeyler. Ücretlerini maruf üzere verin. Biz o maruf dipnotun daha sonraları biraz daha başka şeyler yazdık gibi geliyor bana. Bu ilk dipnota gitti. Bir daha bir maruf diye bakalım. Sondan bir öncekini nasıl bulabilirim? Marufu yukarı doğru taratırsam. Hem onlarla maruf üzere muaşerette bulunun. Artık dipnot atmamaya başlamışız. Şurada var. Ne demişiz? Bilinen, bak biliyorum değiştirdik biz o dipnotu. O Kuran ve sünnet klasik ilk dipnotumuzdu.
Alayım değiştir.
Hanefi kökünden geldiği için
Tabii çünkü bilinen, duyulduğunda yadırganmayan, ilahi beyana ve akla uygun. Daha güzel dipnot yazmışız. Bilinen,
Değiştirelim ki.
Ama ilahi beyan ve sünnet değil.
duyulduğunda yadırganmayan, ilahi beyana ve akla uygun.
Bir de sünnet değil.
İlahi beyan derken sünnetin beyanı Cenab-ı Hak elçisi vasıtasıyla yapmıyor, o beyan yapıyor ya.
Bu Allah'tan geliyor. Bu Allah'tan geliyor. Yine diğerinde sünnet kelimesini koymuşsun.
Evet. Bir ara onların hepsini bu dipnota şey yapabiliriz.
Şey yapın hocam. İlk bu ehli ve dipnotu seçin. Değiştir yapın.
Bir ara yaparız şimdi, karışır. Ücretleri maruf üzere verin. وَاَتُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Muhsanatin. Şimdi geçti bayanlara. Onlar nasıl olacaklar? Muhsanatin. Koruma altındaki bayanlar. Koruma altındaki bayanlar olmak üzere. Virgül. Başka ne olmak üzere? O bayanlar. Onlarla ilgili koşullar. Muhsanatin gayra musafihatin. Sifah. Sifah. Bir önceki ayette sifahı kullandık.
Su dökenler deriz.
Ha, su dökenler demişiz. Su dökenler olmamak üzere.
Onu da oradan kaybet, kopya.
Dipnot
Su dökenler olmamak üzere. Artık bayanları tekrar etmeye gerek var mı? Su döken bayanlar olmamak üzere. Bu koşulun bayanlara gittiğini, su döken bayanlar olmamak üzere.
Sonra.
Gayra musafihatin ve la muttehidati ahdan. Ne de gizli dost edinen bayanlar olmamak üzere. Bunlar koşullardı.
Hocam cariyede evin erkeği mi sahip oluyor yoksa bayan da aynı hakka sahip mi cariyeler üzerinde?
Nasıl? Mülkiyet kiminse o.
Cariye. Bayansa bayansa erkekse erkek.
Mülkiyet kimdeyse sahip odur.
Ha, yani anladım he.
Ama diyelim ki hanımın cariyesi var. Erkek ona, mülkiyeti hanımın onun bir şey, erkek ona ilişemez.
O zaman bu ehli biraz mülkiyet sadece erkek olduğu için ehli biraz oraya şey kaçıyor.
Dediği gibi.
Ehli demek evde bulunan tüm halktan, oradaki herkesi kapsıyor. Biraz daha geniş manada ehli.
Evet, sahip. Geç.
Yani yalnız bir kişi işaret etmiyor. O evdeki diğer kişiler de ehlinden.
Beytin sahibi.
Evet, fenkihuhunne biizni ehlihinne. İşte ayetteki kelime o ya. O zaman dipnot atalım. Sizin dediğiniz yerlere gitmesin. Sanki aile mensuplarının hepsinin izni lazımmış gibi.
Tabii yani o değil yani.
Sahiplerinin diyelim ilk mana. Sahiplerinin.
Sahibinin desek sahipleri de o da biraz ha.
Hayır, çoğul ya o. Çoğul.
Sahip
Onlar çoğul, onların sahipleri. Her birinin kendi sahibi yani. Bir tanımı bir kişi üzerinden yapmadığımız için, cariyeler çoğul olduğu için öğrenciler gibi.
öğrenciler gibi.
Öğrencilerin hocaları derken nasıl hocalar sahiplerinin dedik dipnotta, tamam. Şu olmak üzere, olmamak üzere, evet. Koruma altındaki bayanlar olmak üzere, su döken bayanlar olmamak üzere, ne de gizli dost edinen bayanlar olmamak üzere. Bu da cariyelerle ilgili koşullar. Evlilik akdine girecek olan cariyenin muttasıf olması gereken, sahip olması gereken özellikler. Muhsinina, muhsanatin gayra musafihatin ve la muttehidati ahdan.
Hocam bu su dökenlerin yani karşılığı Arapça yani fuhşiyat işleyen kadınlar mı?
Yani musafiha telisi bayan, t'si yoksa musafih o da erkek versiyonu.
Yani Türkçe'de bu su döken sanki anlaşılmaz gibi gözüküyor yani.
Anlaşılmaz evet.
Yani işte Kuran niye bu ifadeyi kullanmış?
Evet, Kur'an o ifadeyi kullandı. Bu bir dediğim gibi
Evet.
Arap anlıyor mu o kelimeden?
Arapçada.
Arap da aynı durumda. Yani Arap da Kur'an'ın bu ifadesini açıklamasıyla anlıyor. He, neymiş?
Açıkladığı zaman anlıyor.
Gidiyor sadece su döküyor. Yani bağışlayın, menisini boşaltıyor, ayrılıyor. Onu artık korumuyor, onu kol kanat germiyor. Ondan bir çocuğum oldu mu olmadı mı böyle bir gailesi yok.
Derdi yok.
Bütün derdi o suyu boşaltmaktan ibaretti. Bunu bütün çerçevesiyle aktarabiliyor bu kelime. Zina kelimesi yetmez onları anlatmaya.
Yetmiyor.
Sizi bir atık sudan yarattık ayeti de var zaten.
O zaman ona bir ipmat bir şey atmak.
Dipnot var yukarıda, alacağım onu.
Var mı?
Dipnot bir önceki ayette var.
Şurada 405.
Çünkü aynı konu önceki ayette de erkekler için geçti. Su dökenler olarak değil. Muta nikahında geçti önceki ayette. Şimdi onu buraya yine aynı alacağım.
Başka da bir yerde geçmiyor galiba değil mi? Bu iki yerde.
Kur'an'da yok, çok var bu.
Orada da vardı değil mi?
Kur'an'da bütün evlilikle ilgili geçen yerlerin
Sizi bir atık sudan
Ha, sifa
hepsinde vardı.
falan. Atık su atılacak.
Koruma altında bayanlar, su döken bayanlar olmak üzere. Su döken, şuraya dipnot olarak attım. Dipnotta ne yazmışsınız? Salt menisini boşaltmak ve kadını koruma altına almaksızın gerçekleştirilen birliktelikler. Salt menisini boşaltmak. Şimdi bu tarifi yukarıda biz erkek üzerinden yapmışız.
O zaman tatmin olmak yazılabilir hocam.
Musafihine üzerinden yapmışız. He?
Tatmin olmak için. İkisini de kapsayabilir.
Evet, salt.
Tatmin.
Şimdi burada suyun boşaltılması, bunun üzerinden tanımı yapalım ki yukarıdaki ne demek yani, oradan buraya nasıl geçiyor? Salt menisini boşaltmak desek bu erkek kadın için anlamaz bunu artık, değil mi? Meni de evet.
Namaz Mezun.
Salt suyunu boşaltmak desek,
Mümkün o iman olmuyor, düşünecekler.
Zaten suyu boşaltmaya bile çıkamayacak.
Evet.
Cinsel isteğini gidermek.
salt cinsel isteğini gidermek veya şöyle diyelim, salt meni suyu boş verin, bağışlayın beni.
zevkini almak.
Salt boşalmak için.
Evet abi.